İsrail'in düzenlemiş olduğu doğa yürüyüşüne katıldık. Bugün şu an Cilo Dağları'nın zirvelerine doğru tırmanıyoruz. Yaklaşık 3000 rakıma çıktık. 4135 rakımlı Cilo Dağı'na çıkarken karşımızda Cilo Dağı'nın çok güzel bir şelalesiyle karşılaştık. Güzel fotoğraflar çektik. Çok güzel bir manzara var burada. Doğa harikası gerçekten. Hakkari'ye herkesi bekliyoruz. Yüksekova'daki arkadaşlar gerçekten çok misafirperver ve ilgilendiler bizimle. Şu an rotamıza devam ediyoruz. Cilo Dağı'nın zirvesine doğru çıkıyoruz. Muhteşem gölleri ziyaret edeceğiz.
Terazun bölgesinin şelalesi var. Aşağıda gördüğü gibi muazzam bir şelale. Yani bölgenin en büyük şelalelerden bir tanesi diyebiliriz. Şu an rotamız daha devam ediyor. Terazun Gölü'ne doğru yürüyüş gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Şu anda arkadaşları bekliyoruz. Terazun bölgesi. Terazun'da rakım olarak 3500. Onun üstüne doğru tırmanmaya devam edeceğiz. Bu doğal güzellikleri görmeniz için fırsat kollayın. Her zaman buradayız. Yektaster olarak sizleri bekliyoruz. Doğayı keşfetmeye devam.